Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallahil azim ve bihamdihi la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Çok değerli mümin kardeşlerim, sevgili arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu yapmaya çalıştığımız, gönlümüzden geçen, aklımızdan geçen güzellikleri yapmayı nasip eylesin. Yapamasak bile Rabbim niyetimizden dolayı bizleri hayırla ve mükafatla ahirette sürprizlere uğratsın inşallah. Çünkü gerçekten her bir insan, şimdi burada mümin demedim, her insan dedim. Çünkü insanlar içerisinde müminler ve mümin olmayanlar var. Herkes yaptığının karşılığını görecek. Yani dünya sadece ölüm ile biten bir yer. Ama ondan sonra başlayan asıl bir hayatımız var. Kabiri biliyoruz zaten çok şükür. Allah kabrimizi de inşallah bizlere nurlu eylesin, aydınlık eylesin. Çünkü Peygamberimizin duası çünkü yani. Tabi dileyen nasıl isterse. Çünkü o kabir diyor ya cennet bahçelerinden bir bahçe yahut cehennem çukurlarından bir çukurdur diyor Peygamberimiz. Üçüncüsü yok. Yani öyle parayı attım, yazı mı tura mı? Dik. Dik gelme ihtimali çok zor bir ihtimal. Yani ya yazı gelir ya tura gelir. İnsanın da kabri ya cennet bahçesi olur ya cehennem çukuru olur. Allah muhafaza etsin. Şimdi sevgili kardeşler, insan dünyada hep kolay olana talip olur. Hani her şey kolay olsun. Okul kolay olsun. Bekar kardeşimiz evlenecek, hemen kolay bir evlilik olsun. İş kolay olsun. Kazanma kolay olsun. Yani kolayı seviyoruz aslında biz. Ama kolayın da kıymeti bilinmiyor. Mesela şimdi adam öldü. Miras kaldı. Ölüm hak, miras helal. O anne baba kim bilir ne zorluklarla kazandı o malı mülkü. Bıraktığı miras evlatları tarafından çok kolay bir kazanç oldu. Bunun kıymeti bilinmiyor. Hemen bir varmış bir yokmuş oluveriyor. Alın teriyle kazanan insanın harcaması kolay olmaz. İsraf etmemeye çalışır. Kuruşun hesabını yapıyor sözü bazen doğrudur. Çünkü nasıl kazandığını o biliyor. Zor mu? Tabii. Zor olan şey aslında imtihandır. Zorun arkasından kolaylık gelir. İşte biz bunu kaçırıyoruz. Yani herkes kolaya talip. Ama unuttukları bir şey var. Kolayın ardından da zorluk gelir.
Peki zor, zorun arkasında da kolaylık gelecektir. Çünkü Allah öyle vaat etti. فَاِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا اِنَّ مَعَ الْاُسْرِ يُسْرًا dedi Allah Teala. Rabbimin ayet-i kerimesi bu. Yani bugün bir kardeşimiz zorluğu yaşıyorsa o kardeş kolaylığın gelecek olduğu günlerin umuduyla yaşasın. Ama her işi kolay olan bir insan, o da beklesin. Zor günler gelecek ona. Allah korusun. Neyse bunların tümü hepsi geçici. Ama asıl zor olan bir şey vardır. İşte o da nedir? Allah'ın rızası. Evet. Allah'ın rızasına ulaşmak. Vasıl olmak. Yani vuslat. Şimdi mesela Cüneyd Bağdadi Hazretleri çok harika bir örnek verir o. Der ki Allah ile kulun arasında dört engel vardır der mesela. E bugün de insanlar mesela sporla uğraşıyor kardeşim. Onun bir aşamaları var. Öğrenci kardeşimin işte vizeleri var, finalleri var bakın. Engeller var. Ticarette engeller var, zorluklar var. Yani her şeyin böyle sonuna ulaşmak için insanın önünde bekleyen engeller var. Arkadaş diyor ki, Cuma günleri çok seviyorum diyor. Neden? Siz zannedecek, siz zannediyorsunuz ki, ha Cuma müminlerin bayramı ya. Ondan mı? Yok diyor ya, mesai bitiyor diyor. Arkasına gelen cumartesi pazar var diye. Ama pazartesileri hiç sevmiyorum diyor. Niye? Kardeşim sen o sevmiyorum dediğin işin hayalini kuran binlerce insan var. Ya. Keşke diyor her gün cuma olsa. Niye? Çünkü hep mesai bitecek çünkü. Sonra cumartesi pazar tatil gelecek. Mümin için tatil var mı? Var. Nerede? Cennette inşallah. Yani bugün namaz kılan bir kardeşimin ha pazartesi olmuş, ha cumartesi olmuş, ne ha pazar olmuş. Yine namazı beş vakit. Fark etmiyor ki. Çünkü Allah'a kulluk konusunda Allah ne diyor? Bismillah. Fa'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakîn. Ölüm sana gelinceye kadar Allah kulluk et diyor. Kullukta tatil yok ki. Yani müminin yapması gerekenler var, tesbihatı var, zikri var. Bunlar her gün var zaten elhamdülillah. Ha cuma günü, cuma günü Rabbimizin ikramı bize. Çünkü her gün yapan bir insana cuma günü yaptığı zaman vermiş olduğu mükafat yetmiş kat daha fazla artıyor. O her gün yapan. Yani bir kardeşim Allah'a karşı kulluğunu her gün yapıyor zaten. Cuma günü yine aynı yapıyor. Ama ne oldu? Diğer günler yaptığından dolayı almış olduğu sevaba cuma günü olan yetmiş kat daha fazlalıkla yazılıyor. İşte bunlar haftayı değerlendiren için. Peki ne diyeceğiz şimdi? Cuma'dan Cuma'ya Allah kulluk edenlere Kardeşim diyoruz bakın. Yani cümleyi kullanmak çok önemli bir şey. Cenab-ı Allah sana Cuma gününü ve Cuma gününde Allah'a karşı olan namazı, Cuma namazını sevdirdiği gibi diğer günlerin de beş vakit namazını yapmayı sevdirsin ya Rabbi diye dua ediyoruz. Şimdi Cüneyd-i Bağdadi'nin söylemiş olduğu sözde dört engel vardır dedi ya. Mesela nedir diye sordular. Cevap veriyor. Bir, dünya engeli. İki, halk, insanlar engeli. Üç, şeytan engeli. Dört, nefis engeli. Bakın dört tane engeli aşması gerekiyor bu mümin. Aştıktan sonra Allah'ın rızasına. Öyle ben yaptım oldu değil. Kişinin yapmış olmasından sonra sonuç çok önemli. Kardeşim sınava girdi. Ben sınava girdim diyor. E, girmiş olabilirsin. Önemli olan sonuç. Ben sabah dükkanı açtım. Açmış olabilirsin. Önemli olan akşam kapatmadaki durumu. Ben evlendim. Nice evlenen insanlar on yedi gün sonra ayrılıyor. Devamını getirmek. Müminin derdi son nefese kadar Allah'a kulluktur. Yapmış olduğu her bir amelinde Allah benim bu amelimi kabul etsin. Derdimiz bu. Yaptığın her bir şey, küçümsemiyoruz. Hiçbir ameli küçümsemeyiz. Hiçbir şey küçük değildir Allah katında. Neden? Senin küçük gibi gördüğün şeyi bir bakarsın ahirette Allahu Teala Celle Celaluhu ondan razı olmuştur. Aman ya Rabbi ne kadar büyümüştür. Onu nereden örnek veriyoruz? Peygamber Efendimiz verdiği misal örnek var. Çok güzel bir örnek. Allah diyor razı olmuşsa eğer diyor bir ameli küçük bir taşı Uhud dağı kadar büyütür diyor. Sen küçücük bir şey görürsün onu. Ama Allah diyor onu büyütür, büyütür, büyütür. Koskoca Uhud dağı gösterir sana. Onu gösteriyor. Neden Uhud demiş Peygamberimiz? Çünkü Medine'de başka dağ yoktu ondan. Evet. Eğer Mekke'de bu sözü söylemiş olsaydı o zaman Sevr gösterirdi. Daha büyük olduğu için. Yani Cenab-ı Allah'ın Celle Celaluhu razı olduktan sonra ameli büyütmesi çok kolay bir şey. Çok kolay bir şey. Rabbim büyütür. Hemen rıza derler. Ama işte o Allah'ın razı olması önemli. Neden diyor dünya? Çünkü dünya dediğimiz şey senin Allahu Teala'nın rızasını kazanacak olan amelleri yapmaya engeldir. Şunu da yap vereyim, bunu da yap vereyim, engeller var. Dünya sevgili kardeşler, değerli müminler, bir bütünün bir parçası dediğin zaman bir parça da bir bütünün parçası olduğu için bütündendir yani. Cüzdür. Mesela biz ne diyoruz? Kur'an kaç cüzdür?
otuz cüzdür. Bakın. Yani her bir cüzde yirmi sayfa vardır. Sayfalar cüzü tamamlıyor, cüzler Kur'an'ı tamamlıyor. Bir bütün de böyle cüzleri vardır. Senin parmağın da, senin kulağın da vücudundaki bir bütünün parçasıdır. Neren acıdı, bütün vücut ondan rahatsız oluyor. Derdin neredeyse bütün vücut ondan rahatsız. Şimdi ne oldu? Kişinin dünyaya ait olan tuzaklar var. Kimisi bu tuzağa yakalandı, kimisi bu tuzağa yakalandı. Yani dünyaya ait olan bir şey kişinin Allah-u Teala rızasını kazanmaya engel olmuş oluyor. Hadi onu aştı. Ama diyelim ki zühd makamı, zahid oldu. Dünyaya ait olan hiçbir şey onu engellemiyor. Yani düşün, seni namazdan alıkoyan şey neyse o dünyadır. Kısacık tarifi bu olsun. Seni namazdan alıkoyan, engelleyen, namaz kılman engel olan şey adı ne olursa olsun o dünyadır. Peygamber Efendimiz miraca çıkarken ne yapmıştı? Yaşlı bir kadın elinin tersiyle onu itmişti. Sonra Allah Resulü Efendimiz demişti, Allah Allah. Cebrail dedi ki, ya ben bugüne kadar hiç kimseye böyle yapmadım dedi ya Peygamberimiz. Cebrail dedi ki, o yaşlı kadın kim dedi? İşte bilmiyorum dedi. O yaşlı kadın dedi, yaşlı kadın suretine girmiş dünyadır. Sen elinin tersiyle dünyayı ittin dedi. İşte bazı insanlar da vardır böyle. Yani öyle makam, mevki, şan, şöhret, dünyalık, para. Yani onun için önemli değildir yani. Vardır da. Çünkü yani tamamen dünyada el etek çekmek anlamında değil. Yani onu Allah-u Teala için yapacak olduğu bir işe engel değildir. Hamdolsun. Peki bitti mi? Bitmedi. Bu sefer engelin adını koydu Cüneyd Bağdadi. Ne dedi? İnsanlar dedi. Bugün ne var? İnsanlar ne der diye bir din var. Biliyor musunuz? Kim ne der? Kimisi ne diyor? Kim ne derse desin diyor. Ben yapmam gerekeni yaparım. İşte bu ne yaptı? Bunu da açtı o zaman, bakar mısın? Dünyayı açtı. Onu açtı. İnsanlar, halk onu açtı. Ama bu sefer şeytan var. Şeytanın da kimi nasıl aldattığını bilemiyoruz. Hiç kimse bugüne kadar olan geçmişiyle ilgili belki söyleyebilir ama yarın ve yarından sonrası için hiç kimse bir şey söylemez. Allah korusun. Aman ya Rabbi. Niye? Çünkü yarın olacağımız belli değil. Şeytan öyle bir tuzakları var ki onun. Aman öyle bir tuzakları var. Hatta Peygamberimiz bir defasında anlatıyor böyle. Şimdi şeytanın diyor, şöyle anlatıyor. Önce bir, bir çizgi çizmiş böyle Peygamberimiz. Bu ne diye soruyor. Bilmiyoruz ya Resulallah. İşte bu diyor sırat-ı müstakim dedi Peygamberimiz. Bak Allah'ın yolu dost doğru. Sonra yanına böyle birçok birçok yamuk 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 çizgiler çizdi böyle çok çok yaptı. Bu nedir diye sordu Peygamberimiz. Dediler bilmiyoruz ya Resulallah. Bu Allah'ın yolu sırat-ı müstakime Yandaki bütün çizdiklerim de diyor, şeytanın yollarıdır diyor. Yani şeytanın tuzakları çok. Bak birinciyi açtı, ikinciyi açtı, üçüncüye takılabilir insan. Şeytanda. Hadi onu da açtık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bak Allah'a sığınıyoruz. Hadi açtık diyelim çok şükür. Nefis var diyor. Nefis. Peygamberimiz ne dedi? Ya Rabbi beni bir an olsun nefsimle baş başa bırakma dedi. Yani ya yine bitmiyor. İşte bir kişi bir şeyi bu dört engeli aşarak yapabilirse elhamdülillah. Ne mutlu ona. Ne mutlu ona. Sözü şöyle bitireyim. Adını andık şimdi Cüneyd Bağdadi, Bağdatlı Cüneyd'in. Onun çok harika bir örneği var. Ya benim çok etkilendiğim bir örnek gerçekten. İşte kendisi defalarca hacca gitmiş gelmiştir. Bir rivayette yirmiden fazla da ben fazla rakama takılmak istemiyorum. Yani defalarca gidip gelen, her sene gidip gelen bir e, güzel insan. Bir defasında yine Kabe-i Muazzama'da tavaftan sonra böyle etrafında insanlar toplanmışlar. Çünkü bilinen büyük bir alim, Allah razı olsun. İnsanlara sohbet ediyor. Konuşuyor insanlara. Birden konuşmasını ara veriyor. Diyor ki ey insanlar, ben Cüneyt, ben Cüneyt. Bugüne kadar bu kadar ilimle meşgul oldum. Bu kadar hac ettim, bu kadar amelim var. Ben şu anda yaptıklarımın tümünü satıyorum, var mı almak isteyen diyor. Aman yarabbim. Ya bir anda ne oldu? Adamlar şaşırıyor insanlar. Ya ne oldu ya bu insana? Hiç insan yaptıklarının sevabını satar mı? Tekrar sesleniyor. Herkes şaşkınlıkla bakıyor. Bir daha sesleniyor. Oradan bir tanesi diyor ki el kaldırmış. Ben alırım ama benim param yok diyor. E nasıl alacaksın o zaman diyor. Ama ben börekçiyim diyor yani. Böreklerimi sattım da diyor. Şurada iki kilo bir böreğim kaldı diyor. Başka bir şeyim yok benim diyor. Tamam diyor. Şahit olun diyor. Şahit olun diyor ey insanlar. Ben Cüneyt bugüne kadar yapmış olduklarımdan dolayı kazandığım bütün, bütün amellerimin, ibadetlerimin sevabını şu adama iki kilo börek karşılığında sattım diyor. Ona da dönüyor. Git diyor onlar dışarıdaki diyor. Kedi köpek var diyor, onlara diyor yedir. Şimdi herkes şaşkınlıkla, hayranlıkla. Ne oluyor diyor ya, bu adam kafayı mı yedi bir anda böyle? Açıklama yapıyor. Demin diyor, nefsim dedi ki, Ey Cüneyt, ne büyük adamsın sen ya. İşte her sene hacca geliyorsun. Bu kadar ilmin var, bu kadar amelin var. Ya bak gelmişsin Kabe karşısındasın. Bu kadar insanlara anlatıyorsun, vaaz ediyorsun. Sen büyük adamsın dede diyor. Hmm, sen misin öyle diyen? Ben de şimdi ne yaptım diyor. Tümünü sattım. Demin nefsime döndüm, dedim ki ey nefsim, demin güvendiğim bir şeyler vardı. Hadi bakalım şimdi yine güveniyorsun. Kaldın mı sıfır? Dedim diyor. Aman yarabbim. Çünkü bu insanlar sadece Allah rızası için. Çünkü Allah razı oldu mu zaten bütün kapılar açılır. Mesele çözülmüştür. Allah rızasına talip olan insanlardır. Yoksa şana, şöhrete, ona, buna, sevaba, şu kadar sevabım var, bu kadar yok. Hepsini geçmiş bunlar. Sözü bitirdim. Şöyle. Ne diyordu Yunus? Bizim Yunus. Bizim Yunus. İster idim Allah'ı, buldum ise ne oldu? Ağlar idim dünü gün, güldüm ise ne oldu? Entel hadi, entel hak, leysel hadi illa hu, dünya fani, baki hu, la ilahe illa hu diyor Yunus. Evet. Rabbim Cenab-ı Allah Celle Celaluhu o engelleri aşmayı sizlere, bizlere nasip eylesin. Yaptığımız her bir amelimiz küçük ya da büyük fark etmez. Rabbimizin rızasını kazanmayı Rabbimiz bizlere lütfetsin, ikram etsin inşallah. Lillahi Teala.